Bugün fabrikadan çıktık ve metroya ulaşacağız. Metroya ulaştıktan sonra büyük ihtimalle yeryüzüne doğru gideceğiz. Bakalım, başlayalım. Tamam, devam edelim o zaman. Şu gamepad'i de bağlayayım. Gamepad bazen bağlanmıyor. Onun da çözümünü buldum. Onu da paylaşacağım. Xbox Gamepad'in özel bir uygulaması var. Microsoft Store'da. Evet, Microsoft Store'da. Microsoft Store'a giriyorsunuz. Oradan Gamepad'in içindeki şey var. Bir firmware diye bir yazılım var işte. İçindeki Gamepad'in işletim sistemi diyebiliriz. Gamepad'in çalışmasını sağlayan yazılım. En son buradaydık bu arada. Onu güncelleyince Gamepad düzeliyor ama Modern Warfare 2'de yani hala çalışmıyor. Yani çözümünü bulamadım. Diğer gamepad'lerde de oluyormuş. Yani gidip mesela 5K'lık bir gamepad bile alsan. Bu arada çıkış neredeydi lan? Ha, burada. <laughs> O bile yapıyormuş yani ben. Ben unuttum bunu ya bu arada. Direkt çıkışta olabileceklerini hiç düşünmedim. Sorun değil. Yani demem o ki o kadar para veriyorsun cihaza, oyuna da o kadar para veriyoruz ama çalışmıyor. İlginç. Bu sadece şey için değil ha yani. Modern Warfare için falan değil. Başka oyunlarda da olabiliyor yani. Şimdi biz buradan ne yapalım? Evet, güzel. Şimdi şeye gideceğiz. Bara gideceğiz. Bir tane bar vardı ya. Bara bar. Uy, karşıdan dolanmamız gerekecek. Şöyle yapalım. Çok mantıklı bir hareket olur. Aa, niye karşıya geçmiyor bu? Abi sen kedisin, atlasana. Çok komik ya. Şöyle yapalım. Mecbur. Ya ben şey düşünmüştüm. Oradan oraya, oradan oraya atlar diye düşünmüşüm. Bak atlamıyor. Hanımefendi. Beyefendi. Artık ne, erkek mi ya bu kedi? Bakayım bir şöyle. Bilmiyorum abi. Yani kafası küçük olanlar genelde dişi oluyor ama. Bu erkek galiba ya. Abi çalışmıyor ya. Gitmiyor yani. İşte oradan oraya atlayabilmesi lazım esasında. Bak nasıl gördü.
Atlıyormuş. Biz yanlış yere atlamışız. Ama hani istediğim yere atlayabilmem gerekiyor. Şimdi bir şey var mı? Ha, bataryamız elimizde. Şunu da konuşalım. Yanında Blazer gece kulübü. Heh, gece kulübü. Tamam. Tamam gidelim. Gece kulübü neredeydi acaba? Burası ne yapıyorsun abi ya sen? Ne yapıyor bu? Harekete bak. Çok iyi ya. Ha burası. O zaman buraya da girmenin gizli bir yolunu bulacağız. Şöyle. Adam pili bile istemedi ya. Ben de öylesine gösterdim onu zaten. Aha. Yerden söyleyecek kafadar arıyorsanız yerim asansörün arkasında. İlginç. Şairimiz bile var. GPT-4 herhalde. GPT-4. <laughs> Duygusal şiirler yazabilir mi acaba GPT? Bence yazar çünkü insanlara şey bile veriyor. Karakter bile oluşturabiliyor. Mesela iki tane şey kelime yazıyorsun mesela hobilerinle ilgili. Öyle bir yazıyor ki anlatamam yani. Abi diyorsun yani bunu ben 3 yıl düşünsem yazamam diyorsun. Bu kim? Aha arka. Arkadan tırmanacakmışız. Tamam bir dakika hemen tırmanırız abi. Tamam buldum. Hoppa. Abi yolumuzu yine bulduk be. De budur. Ortam süper.
Acaba bizim arkadaş nerede? Aha. Ana dedim. Yalnız ismi de Ana'ymış. İlginç. Ben tepki olarak ana demiştim ama. Hatta şöyle söyleyeyim. Ana dediğimi farkında değilim. Tepki yani sonuçta. Ne güzel ya. Aa, bir dakika. <laughs> İşte budur ha. Ben bunu bekliyordum ya. DJ Matt C. Hadi DJ'lik yapalım. Çok şey ya. Öyle Anadolu havası var. Değil mi? Bir kahve içeceğim. Kusura bakmayın. Şöyle. Tamam. Nasıl olsa vaktimiz var. Herkesin vakti vardır umarım. Aa, adamımız buradaymış. Ben niye geçmiyorum ki? Bop bop. Ciu ciu. Bence bu uyuyan. Bu kim ya? Öge'yi göster. Evet, güzeldir. Ben topladım. Bu özel bir oda falan var sanırım. Oraya geçeceğiz. Yani meydanda olmadıklarına göre. <laughs> Oğlum yemin ederim şansa. Ha. Çok güzel. Asansörmüş. Ben normal bir tezgah sandım onu. Aa, bilgin ya işte o oyun böyle ya. Evet, bir hatırlama da yaptı. Yani haklısın be abi.
Neco grup büyük ihtimalle eskiden kokoreç işi yapıyordu. <laughs> Kokoreççi Neco'dan dolayı. Bizim burada bayağı meşhurdur da. Bu bölgede. Herhalde açacaklar kapıyı. Açmadılar. Demek ki kimse yok abi. Kesin bir yol var tekrar. Ya da bir daha gidelim oraya. Aa bak yukarı. <laughs> Ne olacak şimdi? Aldım. Buldum. Bir şey daha buldum orada. Kolu görmemişim. İşte detaylara bakmak gerekiyor. Evet. Hoppa. Bir yerden geçmemiz lazım ama anlayamadım. Yanımda blazer var. Ya tamam, okey. Bir de şuraya basalım. Aha. Kaldıraç yuvasına bir şey takmam gerekiyor. Onu nereden bulacağız? O zaman alt katta o. Tamam, o şifreyi de çözelim hemen. Bence orada. Yani alt katı boşuna yapmazlar. Tamam, büyük ihtimalle o kaldıraç burada bir yerde. Onu alacağız, oraya takacağız. Bakalım. Kim bilir nerededir abi. Ben burada olduğunu düşünüyorum. Yani başka bir yerde olamaz.
Yavaş yavaş gezinelim. Belki de yoktur yani. Hani bakalım şöyle bir. Yani hani şey düşünüyorum. Burada ıvır zıvır var ya, kaldıraç da buradadır. Göremiyor muyum lan yoksa? Olabiliyor mu acaba öyle bir şey? Tabii göremiyorsam farkında değilimdir. Şöyle yukarıdan bakalım. Ya da yukarı çıkalım şöyle. Yok, orada da bir şey yok. Büyük ihtimalle şey bir kutunun içindedir. Düşüreceğiz onu falan filan. Yani en azından öyle bir şey. Şurada bir şey var. O neymiş öyle? Dikkat çekici bir şeye benzettim de. Şu anlık. Bir yukarı çıkalım. Bir de o şeye çıkalım. En üst kısım var ya. Bir de oraya bakacağım. Ses ne ya? Bing ediyor ya, bir dakika. Bir şey oluyor orada. Yok, başka bir şey. Barmenle bir konuşalım. Ya. Ha tamam. Barmenle niye konuşmuyoruz ki? <laughs> Bir dakika. Yukarı çıkış var. Şöyle yapalım. Hoppa. Devam. Pisicik. Tamam, o şeyden çıkacağız yukarı. Az önce indirdiğimiz yer var ya, büyük ihtimalle odur. Hadi abi. Biraz daha serbest yapsalar mı şu işi? Daha güzel olacakmış. Ve istediğimiz yere atlayabilme özelliği. Biraz yavaş gidiyorum ama yapacak bir şey yok.
E yapacak bir şey yok. Şuradan çıkmak zorundayız. Başka bir çaresi yok. Anladım. Birazcık daha oturdu beynimde. Ama işte çıkmama müsaade etmiyor. Sanırım şey yapacağız ya. Bak şu köşe var ya, oraya çıkmamız lazım. Bir şekilde yani. Tamam. Ve mecburen en üste çıkacağız yani. O yüzden şurayı indirmem lazım. Ve o kolu bulmam lazım. O kol nerede ya? Buralarda olabilir mi? Hani düşmüştür falan. Şunu bir indirelim. Onda oynama yok. Oradan oraya gidik de yok işte, işin kötü yanı. Bir daha deneyeceğim. Bir şey düşündüm de. Evet, olmuyor. Çok saçma ama. Neyse. Daha bir dakika.
Aşağıda bu ya bu kol. Mecbur kolu alacağız. Başka bir çaresi yok. Gerçekten yani, beni duyamazlar ki. Mesela öyle bir şey yok yani. Ya burada olmalı ya bu. Başka bir çaresi yok yani. Çok mu zor yapmışlar bu görevi acaba ya da bu bölümü? Bilmiyorum. Diğerleri daha zor olması lazım. <laughs> Yani yaptığım şeylere bakarsak. Her yerde olabilir. Her yere bakıyorum şu an. Her köşeye. Yok abi. Maalesef. Işığı da kapatayım da yakmasın. Büyük ihtimalle yukarı çıkacağız. O kolu yukarıda bulacağız. Ben buradan gelmişim değil mi?
Hadi oğlum. Aha. Birine içki vermem lazım sanırım. Rüşvet olarak. Ya öyle bir şey değildir de şuraya çıkmam lazım benim. O yüzden de şunun kolunu bulmam gerekiyor. Ha, şunu indireceğim. O orayı boş bırakınca tamam. Çalışmıyor Y tuşu. Kayıp kalır yüzünden üst kata olur. Evet, onun farkındayım dostum. Aa, bir dakika. Barmen meşgul. Polo dansları konuşuyor. Kadar konuşmak istemiyor. Çok nayda. Kalmış adam. Neyse, bir şey içer mi hiç? Bir dakika, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu bir göstereyim. <laughs> Bir şey olmuyor. Sen mi çaldın lan yoksa?
Zıpla bakalım. Ben bundan şüpheleniyorum ama. Bu da olabilir. Aa, bir dakika. Güvenlikçi. Güvenlikçi nerede acaba? Güvenliği nereden bulacağız? O zaman dışarı çıkmam lazım benim. Yani mantıken. Ama cam kapalı. Pencere kapalı şu an. Bu kim? Aha burada. Ulan gerizekalı. <laughs> Neredesin be? Biz ne ara konuştuk da anlaştık ya kardeşim. Hadi bakalım. Yapıyoruz bu işi. Evet. Bu kadar basit. Ya konuşmak gerekiyor işte ya. Birisi aşağı birisi yukarı. Şimdi ne yapacağız? Diğer kaldıracın olduğu yere gideceğiz galiba. Şöyle yapalım bir. Görelim en azından. Ha böyle. Diğerinde çalışmak gerek. Bir tane daha varmış. Tamam böyle. Onu görmedik. Ben iki tane var sanıyordum.
Üstüme dökülüyordu. Ne haber? Biz asıl arkadaşlara bakalım. Aha geldik. Nasıl? Bir dakika. Ne yapacaksın şimdi? Tırmalarsam seni. Hayda.